Daha önce psikopat annem ve manyak babamdan kaçtığım oyunu hatırlarsınız. Schoolboy Escape. Bu sefer de yaşlı bunak dedem ve babaannemden falan kaçacağım. Çünkü köye getirdiler beni. Benim için bu oyunlar çocuk oyuncağı olduğu için şuradan aşırı zoru seçiyorum arkadaşlar. Aa bir dakika, şu dışarıdaki çitlerin oradaki şeyi gördünüz mü? Ben görmedim. Evet, aşırı zorlukta, bakalım nasıl olacak oyun. Ya bak ya, görüyorsunuz mu? Beni köye götürüyorlar. Evet oğlum, annenle ben denize tatile gidiyoruz. Baş başa hem de. Ya baba yapma baba baba. Beni sürekli orada çalışmaya zorlayacaklar. Şehirdeki arkadaşlarımla takılmak istiyordum ben baba. Cezalısın oğlum diyor annem. Anne niye böyle bir şey yaptınız ben anlamadım ya. Köyde internet yok. iplusd V R'ı nasıl izleyeceğim diyor. Çok haklı. Sorun değil oğlum, büyük babanla satranç oynayabilir. Büyük baba ne, dede işte. Of! Allah kahretsin, nereye geldik ya. Böyle köy olmaz olsun. Köyde dedemden başka kimse yok ki. Dede ne yapıyorsun dede? Belini inciteceksin dede, yaşlı adamsın. Oo harika bir asistan getirmişler. Ya dede gelir gelmez hemen iş mi ya? Daha yeni geldik köye. Biraz köy hayatını yaşasaydım dede. Niye böyle yaptın? Evlat diyor, şu çitleri boya diyor. Sakın diyor kaçayım deme diyor dede. Ya anne baba beni nereye getirdiniz Allah kahretsin ya. Şuraya bak. Bari çiti boyuyorsak şöyle güzel boyayalım. Ee, mesela şöyle yapayım. Aha işte bu. Aha aha. Aynı ben ha. Nasıl oldum? Bunu beğendiysen yoruma bir şey yaz dostum. Dostum videoya yorum at dostum. Çünkü bu ara videoları izliyorsunuz ama yorum atmıyorsunuz. Yorum atarsanız sizi yerim. Benden bir tane kurabiye. Yoksa da sizi köyünüze, babaannenizin ve dedenizin yanından asla kaçamayacağınız bir köye yollarım. Ya ne uzun sürdü ya. Hadi ya. Boyayayım şunu da gideyim ya. Vallahi elim yoruldu. Gerçek hayatta bir çit boyardım şimdiye kadar. Uzun zamandır uğraşıyorsun. İlk kez mi fırça tutuyorsun? Dede evet, ilk kez fırça tutuyorum. Tamam hadi git yürü diyor. Ne diyorsun dede? Aferin, tüm çiti boyadın ama bir sonraki sefere belki kaçmaya çalışmak daha iyi olur. Ha burada kaçmam mı lazımdı benim? Oğlum ben nereden bileyim? Tamam bir daha oynayayım o zaman. <laughs> Nereden bileyim lan ben? Hiç kaçmam gerekiyormuş gibi düşünmedim yani. Tamam dede bak şimdi nasıl boyuyorum, izle izle.
Trying to sneak off to your friends.
İzle dede bak nasıl boyuyorum bak. Bak bak şöyle bir dil çıkarayım. <laughs> Hadi ben kaçar babacığım. Oo yaşlı bunak dedem beni görene kadar var zaten, ben buradan kaçarım ya. Oo ne var oğlum burada? Aç kapıyı. Oo neler var lan burada? Allah benzin bidonu kesin işime yarar. Bakayım başka ne var? Kürek alayım dedim, kafasına geçireyim. Şaka yaptım, siz sakın böyle şeyler yapmayın. Başka ne var? Kürekle vuramıyor mu ya? Vursam fena olmazdı. Burada bir şey var mı? Buraya saklanabiliyor mu? Saklanamıyorum da. Neyse bakalım. Burası biraz karanlık, göremiyorum diyor. Oğlum kör müsün? Aydınlık görüyorum işte ben. Aa burada ampul yok. O zaman şuradan bir tane ampul alayım ben. Bu ampulü bana ver. Vermiyorsun. Ampul bulacağız demek ki bir tane. Var mı burada bir şeyler? İnşallah dedem benim burada olduğumu fark etmiyordur. Oğlum oyunun İngilizcesi o kadar kötü ki çeviriye bak. Kilit enerjisi kesildi ne lan? Neyse ampul. Ampul burada yok galiba. Ne oluyor? Bak bak bak, tavuk sesleri geldi. Dede yukarı çıkıyorum ama inşallah bir şey yapmazsın dede. Burada var mı ampul? Vallahi hiçbir şey yok. Buraları kapatalım da dedem anlamasın. Aha ne yapıyorsun dede? Oo satranç mı oynuyorsunuz? Kolay gelsin dede, kolay gelsin.
Ben de şuralara bakayım. Oo, şeker, çikolata. Bunu yiyebiliyor mu? Oğlum ne işe yarıyor bunlar? Bu kadar eşya koymuşsunuz oyuna. Var mı bir şey? Yok vallahi. Dede babaannem nerede ya? Babaannem yok evde. Ha? Oo, üst kat falan var oğlum. Babaannem düşündüğüm babaanne olmasın şu Granny'deki babaanne. Granny oynayayım mı? Onu da yoruma yazın. Yeni oyunu falan çıkmış galiba. Aha! Bülbül'ü altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım demiş. Oğlum niye kaçmıyorsun? Kapak açık ya. Ne oldu? Ya dede aşağıdan salak salak sesler çıkartmayı bırak. Burada var mı bir şey? Vallahi burada da yok. Allah Allah. Oğlum hiçbir şey de yok buralarda yani. Aha ampul buldu. Oğlum bu ne lan, ampul durduğu yerde parlıyor. Neyse ben alt kata kaçar babacığım. Gidip çiçekleri sulayacağım diyor. Oğlum yok, dedemle satranç oynamaya devam et. Adamı meşgul etmen lazım senin. Ay Allah kahretsin ya. Şuraları kapatayım da dedem anlamasın. Ampulü taktım tamam. Bu ne işe yarıyor şimdi? Mavi kabloya ihtiyacım var. Mavi kablo şurada işte. Oo, gidip şimdi kablo mu bulacağım? Abi bu eşyaların yeri de her seferinde kesin değişiyordur. Sıçtık muhtemelen. Dedeciğim. Merhaba, ben en sevdiğin torununum. Burada mavi kablo var mı? Dede ne yaptın dede? Demek kaçmaya çalışıyorsun ha, dede ağladı. Aa babaannem geldi, otları söktürüyor bana. Babaanne söküyorum otları, merak etme babaanne. Babaanne. Babaanne mavi kablo var mı? Aa bak oyun bitmedi, bütün eşyalarım duruyor, güzel. En azından eşyalar duruyor. Garip. Oğlum sen de mi buradasın? Vermiyor mu onu bana? E, yemek mi istiyorsun? Oğlum herkes şey olmuş ya. Çıkarcı olmuş. Babaannem gördü beni, geliyor. Babaanne zaten yaşlısın. Babaanne o etek ne ya? Ya yaşlı başlı kadınsın. Babaanne beni kovalayacak mı gerçekten bu hızla? Bu ne? Tavuk kümesinde anahtar var. Tamam anladık o kadarını. Merhaba tavuklar. Gel lan buraya. Oo, tavuk kümesinin şifresi var. Ne lan bu şifre? Ya babaanne bir çekil. Buruş buruş olmuşsun zaten. Bir çekil ya. Dede bir gelmeyin. Ne oluyor? İkisi bir arada gelmeye başladı şimdi de. Dur şuraya bir bakayım ya. Lan şifre nerede? Tavuk kümesi nerede? Ya dedem ve babaannemle mutlu mutlu yaşasam ve bütün bu işleri yapsam bence daha güzel olur. Yani sonuçta onlar benim gelişmemi istiyor. Aha burada anahtar var. Bu ne? Açamıyorum kapıyı. Şuraya bak ya. Yaşlılıktan kafayı yemişsiniz. Yavaş yavaş yürüyorsunuz. Bir de peşimden geliyorsunuz hala. Deli misiniz nesiniz anlamadım. Evet bunun şifresi ne? bir beş altı dokuz altı üç beş dokuz. Oğlum bunu nasıl açayım ben? Abi babaanne yapma babaanne. Allah Allah. Aa bak yakalandım. üç kere yakalanınca demek ki baştan başlıyoruz. Oğlum farem nerede göremiyorum. Mobil oyun mu lan bu? Tamam demek ki çok zor modda oynamamak lazımmış arkadaşlar. Biraz daha kolay bir mod açalım. <laughs> Nereye gittin seni? Ne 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 oluyor oğlum? Kim sövüyor? Dede buradayım işte, görmüyor musun ya? Tamam çiti boyuyorum, al. Al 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 al. Şöyle birazcık boyuyormuş gibi yapayım da. Biraz yapıyormuş gibi yapayım, sonra kaç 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 kaç. Şu kümesin şifresi ne acaba ya? Ben zeki bir insanım. Bunu çözebilmem gerek. Ya Türkçe olduğu için anlamıyorum. Astar ne oğlum? Bunun arkasında bir şey mi yazıyor yoksa? Yo. Neyse bir beş üç dokuz deneyelim abi.
bir beş üç dokuz. Oldu mu? Olmadı. Şifre evin içinde bir yerde mi olmalı? Oğlum burada yazıyor işte şifre. Dur bakalım şimdi. Astar dediği şey aslında astar değil. Abi bu oyunu kim Türkçe'ye çevirdi? Ben bu oyunu İngilizce açayım arkadaşlar. Size Türkçe'ye çeviririm zaten. Bir dakika. Tamamdır dede. Şimdi halledeceğim ben bu işi dede. Sen bakma arkana dede. Yaşlı bunak seni. Ben şuraya bir bakayım şimdi. Durun. Aha bak. Diyor ki bak. Birinci satır diyor. Altıncı kolon diyor. Yani birinci sırada altıncısı, beşinci sırada üçüncüsü, altıncı sırada beşincisi, dokuzda dokuzuncusu. Ben bunu bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Bu bizim işimize yarayacak. Kesin. Şimdi sıra ve satırların olduğu bir şey bulmam lazım galiba. Evin içinde olabilir dedi çocuk. Eve gireyim. Eve şuradan gireyim de kimse görmesin moruk. Şuradan kapıyı da kapat. Kapıyı da kapat. Şimdi üst kata nereden çıkarız? Nereden, nereden, nereden? Bu oyunu bitirmenin farklı yolları var değil mi? İlla gelip buradaki her şeyi yapmam gerekmiyor. Şimdi... Aha dedem orada. Bakın şurada sudoku mu? Ya ama bir dakika dedem... Aa bak ampul de orada. Nasıl parlıyor? Dedemin buradan gitmesi gerekmiyor mu? Ben dedem buradayken nasıl bakacağım ona? Bir adım daha atsam dedem görür mü? Bir adım daha attım. S S aldım. Kaç babacım kaç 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 kaç. Kaç bir dakika burada oyunu durdur. Bir dakika durun şimdi. Gerçek bir şey yapacağım. Şimdi durun. Evet şimdi beni dikkatli dinleyin. Birincisinde altı yani bir, iki, üç, dört, beş, altı bu beş. Siz görmek istemeseniz de bu beş eminim. beşte üç. bir, iki, üç, dört, beşte bir, iki, üç, üç yani. altıda beş. bir, iki, üç, dört, beş. altıda bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu da üç. Son olarak dokuzda dokuz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani iki. Yani şifre beş, üç, üç, iki. Hadi bakalım. Kimse görmeden ben geri kaçıyor. Haydi haydi haydi. Vallahi doğru yaptım muhtemelen. Bu kapı kapalı. Orada ne var acaba şimdi? Bu kadar zahmete girdik. İnşallah işimizi görür. Şifre neydi? Ha beş üç üç iki tamam. Let's go. Let's go. Let's go. beş üç üç iki. Kimse yok değil mi babaanne? Gelmiyorsunuz değil mi? Tamam hadi. Bunun da şifresi umarım sürekli değişmiyordur. Aha açtım vallahi. Kapa kapıyı. Tamam ne var burada? İbrik var. Aa yağ, yağ var burada. Oğlum bu ne? Bot motoru falan var. İp var. Ne yapayım bu iple ben şimdi? Aklıma kötü şeyler geldi ama. Tamam ben çıktım abicim. Burada balta falan var. Bunu da alabiliyor mu? Almayayım bari bunları. Tavuk kümesinde anahtar vardı hani. Burası tavuk kümesi değil mi? Burası tavuk kümesi değil. Tavuk kümesi şurası. O kim lan? Şşt, lan sen kimsin? Lan yardım et lan, ben de çıkayım şu çitlerden. Burada ne işin var diyor. Gel diyor, biz diyor zeplin kurduk diyor. İplerle oyun oynuyoruz diyor. Aa bende her şeyi açacak bir anahtar var diyor. Sana onu veririm ama beleşe değil dedi. Üç tane şeker getir diyor. Lan hadi lan oradan. Ben kendim hallederim. Aha dedem tuvalete geliyor. Tuvalet buymuş. Oğlum bu ne? Tabii köy tuvaletleri böyle oluyordu değil mi? Unutmuşum. Dede geliyor mu tuvalete? Abo. Ah! Dede! Dede git dede tuvalete git dede. Zaten altına sıçacaksın. Geleceksin şimdi benim yanımda sıçma. Git tam tuvalete git. Gelmiyorsun değil mi? Allah Allah. Neyse dedem tuvalete gitmişken abi. Ben de şu evin buralarına falan bakayım. Ne bu şeker? Aha bir tane şeker buldum. Aha arabanın... Ne ulan bu Nokia otuz üç on çıktı.
Ha babaanne! Babaanne dur! Ee, kaç kaç kaç. Babaanne geliyor mu? Gelmeyin gelmeyin, ben buradan nasıl ineceğim? Hayır! Saklan! Hayır! Babaanne gelme! Gelme gelme gelme. Allah'ım gelme. Gelme, ben burada değilim. Oh, oh gelmedi. Oh be, vallahi görmedi. Oh şükürler olsun. Seni yakalarsam ağzını burnunu kıracağım diyor. Oğlum siz manyak mısınız ya? Şş, ne bağırıyorsun lan kuş? Kuşa da yemek getirecekmişim. Hay Allah'ım, insanların istekleri arzuları bitmiyor ya. Herkes her şeyi ben yapıyorum. Bu telefonu ne yapacağım bilmiyorum onu da. Neyse şurada bir tane yer var. Ne işe yarıyor bu? Hiçbir işe yaramıyormuş. Tamam aşağı iniyorum tekrar. Hoppa. Süpürge falan var. Allah Allah. Allah Allah. Aha dedemler hala burada. Lan söyleme dedeme. Burada olduğumu söyleme. <gasps> Babaanne yemek mi yapıyorsun? Abi şuradan geçsen. Babaanne nereden gördün ya? Nereden gördün ya? Allah kahretsin. Nasıl gördün ya? Tamam babaanne yapıyorum babaanne dur. Çok hızlı tık tıklarım ben. Çok çok hızlı tıklıyorum babaanne, kızma. Kaç babacığım kaç. Kaç, böyle aile mi? Oğlum araba falan var. Tavuk var. Tavuk. Garip oğlum. Sana bir tane şeker vereyim al. Yok yemek istiyor ya. Hay Allah'ım. Arabanın anahtarını falan da bulamadık. Ben ne buldum abi? Bot şeyi falan buldum. Ben ne yapacağım bunları? Saçma sapan şeyler buldum ben. Bu ne? Bunun içinde şey lazım. Tornavida lazım. Allah Allah. Ben nereden bulayım abi onları? Dur bulacağım. Dede burada mısın dede? Ne var burada? Aa bir şey buldum. Kırmızı kabloyu buldum. Kırmızı kablo ne işime yarayacaksa. Şurada ampul de var. Dede onu da almam lazım ya. Şunu bir alayım mı dede? Alamıyorum tabii ki de. Tabii ki de alamıyorum. Tamam dede kesiyorum dede. Dede kırıyorum dede odunları dede. Kızma dede. Oğlum tavuğun ağzında bir şey var, görüyorsunuz mu? Bir dakika, tavuk ne o? Tavuk buraya gel lan. Aa! Anahtar! Banyonun anahtarı. Abi banyonun anahtarı ne yapayım ben ya? Ben bu camdan girebiliyor mu? Giremiyorum. Kardeşimin telefonu falan varmış bende. Kardeşime telefonu falan versem. <laughs> Aha, dede nereden gördün beni geldin ya? Neyse Allah'tan yavaş yürüyorsun dede. Dede banyo burası mı ya? Aa vallahi burası galiba. Aa vallahi burası. Kapa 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 kapa. Kapa kapıyı kapa. Ne var burada? Oha pense var. Dede. Dede. Dede çok şükür görmedim beni. Burası nasıl banyo ya? Soba var. Sobada su ısıtıyoruz. Banyo mu yapıyoruz? Oğlum bu ne? Burada da bir şey var. Bir dakika. Burada da bir şey var. Bunun içinde İngiliz anahtarına ihtiyacım var. Oğlum bu ne? Her şeyde başka bir şey istiyor ya. Allah Allah. Bu pense ne işime yarayacak ki? Hep işime yaramayacak şeyler geliyor. Burada var mı bir şey? Yok. Neyse evin içine bir girmem lazım. Şşt lan Pezo, al sana bir tane şeker vereyim ya. Gel bunu al. Lan bir tanesini al.
For three candies, I'll for three candies, I'll give you a masterpiece.
İki tane daha getireceğim işte. Elimde fazlalık yapıyor bunlar.
Great deal, right?
Of ya. Bu ne lan, burada bir şey var parlıyor. Bunun içinde kürek lazım. Allah Allah. Elim ayağım yok mu benim? Ben şey yapardım. Aa! Buldum eşyaları. Oğlum diğer eşyalarım gitti. Aa bunlar yere düştü. Şunları geri alayım. Diğerlerini ver. Tamam aldım. Aldım. Wrench'i aldım. Şimdi banyonun zeminindeki şeyi artık açabilirim. Hadi bakalım. Ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok. Annemler tatilden gelse de beni götürseler buradan. Neredeydi oğlum bu şey? Banyonun değil ki bura. Banyo şurasıydı değil mi? Haydi. Hah aç şunları. Bu ne? Bu böyle yontma aleti gibi bir şeyin başı da ben bunu ne yapayım? Neyse tornavidam var. Tornavidayla da bir yer açabiliyordum galiba. Orası neresiydi ya? Aa neydi ya? Tornavida bir yeri açıyordu. Dur şimdi bulacağım onu. Burada ne yazıyor?
Bunu okuyan Tosun yoruma kalp koysun. Tamam. Tamam, onu yaparsınız artık. Aha bak şurada da bir şey var. Bu ne? Bu ne? Ya burası için de kürek lazım. Allah Allah. Neyse bu tornavidayla belki alt katta bir şeyler yapabilirim. Var mı tornavida? Bunu açar bence. Açmıyor. Aha kürek buldum. Kürekle gideyim de şuraları kazıyım. Abi ne işime yarayacak bunlar? Ben aynı anda elli tane şeyi yapamam. Hem kürek bul yok bir tane bir şey yap. Dede ne yapıyorsun orada? Ben şurayı bir kazıyım ya dede. Oh! Kaçtım! Allah'ım inanamıyorum. Motor lazım diyor. Ulan motor bunun için mi lazımdı? Aa Bober. Bober kurva.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Bober. Bober yardım et. Kaçalım buradan. Neyse Allah'tan buradan çıkabilirim artık dedemler falan kovalarken. Şuradan gireyim geri. Hoppa. Tamam neredeydi? Ee, tornavidayı bulduğum yere koymuştum değil mi? Tamam güzel. Tornavidayı bulduğum yerden motoru alabilirim. Aha dede gördün mü beni? Dede gördün mü beni? Dede gel gördün mü be dede? Dur be dede ya. Kaçacağız şuradan. Bir sal bir be dede. Milletin dedesi neler yapıyor? Aha şurada ağaç ev falan var oğlum. Oha çatı katında çıkarsam şuradan oraya gidebilirim. Oğlum neler var bu oyunda? Şurayı kazıyım bakayım. Bu ne? Solucan buldum. Oğlum ne yapacağım solucanı? Küreği geri ver ya. Sokayım solucanına ya. Kürek daha çok işime yarar solucandan. Nerede? Aha motor burada. Ver motoru abi. Ver motoru. Motoru ver. <laughs> Motoru ver. Lan versene motoru. Motoru niye vermiyorsun? Lan motoru ver. Aa buradan da çıkabiliyormuşum lan. Baksanıza buradan dümdüz yürüyüp çıkabiliyormuşum halbuki. Ne güzel. Şu motoru alabilir miyim artık? F'ye basıp elimdekileri yere atabiliyorum. Tamam F'ye basıp atıyorum. Çok güzel de bunu alabilir miyim? Alamıyorum oğlum. Çok saçma. Ben şu an oyunu bitirmiştim. Neyse şuraya bir çıkayım bakayım. Lan nasıl çıkacağım? Lan çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Lan bu ne, ağacın içine falan girdim. Oğlum elim ayağım yok mu benim? Hadi çıksana be. Allah Allah çıkmıyor. Neyse. Şş, ne haber lan Pezo? Al bu şekeri bir yerine sok. Oğlum ben buraya çıktım. Buradan geri de dönemiyorum şuraya çıkamadığım için. Buraya çıksam iple geri döneceğim. Çıkamıyorum. Allah kahretsin, oyuna baştan başlamak zorundayım şimdi. Allah Allah. Ben de dedemle oturup bir satranç oynayayım. Satrançta dedemi bir tokatlayayım. O da desin vay be desin, torunuma bak. Bana koydu desin satrançta. Sonra ben de gideyim yani. Bakın burada ne yazıyor? Abone ol. Olan bal olmayan neyse. Neyse dedeciğim. Dedeciğim sen takıl. Ben şimdi anladım ne yapmam gerektiğini. Oğlum bunun şifresi değişti mi acaba? beş üç üç iki idi en son. beş üç üç iki. Oldu mu? Oğlum bunun şifresi de mi değişiyor? Hay ananı. Ya tamam orada önemli bir şey yok galiba. Bakayım içeriye. Aa var. Botun şeyi var. Tamam benim bir botun şeyini almam lazım. Bir de küreye ihtiyacım var. Tamamdır durun. Şu şifreyi bir, bir daha bulayım içeriden. Dede ne yapıyorsun dede? Buradayım ben. Gelsene dede. Gelsene nanik nanik. Ampul falan da orada, onu da alayım bari. Tamam dede beni kovalarken hemen arka kapıdan. Arka kapıya bak, yerin altında. Aha küreği de buldum. Süper süper süper. Lan ver küreği. Tamam şuradan yukarı çıktım mı? Dede inşallah karşıma çıkmazsın. Dedem. Dedem oradasın. Dede sen oynamaya devam et.
Ben şunun S S'ini alacağım dedeciğim. Aldım dedeciğim. Hoşça kal dedeciğim kendine. Şunları da alayım lan. Kablo falan aldım. Burada neler var? Gelmişken bakalım. Şeker. Um, yeriz. Yolumuz uzun. Bota bindikten sonra yiyeceğim bunu. Hoppala. Bay bay dedeciğim. Bay bay yaşlı bunak. Bu ne? Oha bu ne? Aa kürek. Küreği de buldum. Oğlum çok iyi. Şu an kaçtım ben bayağı. Tamam. Tamam kapa bunu da. Haydi bakayım. Oğlum çok tamam sonunda başardım lan. Ben gerizekalı değilim. Başarabileceğimi biliyordum. Şimdi dur. Oyunu durdur. Şimdi şuradan hemen yeni şifreyi çözelim. birin altısı beş. beşin üçü. beşin üçü üç. altının beşi üç. Oğlum beş üç üç iki çıktı gene. Oha no, ne aynı şey oldu. Neyse bir yukarıya çıkalım da anlayacağız ne olduğunu. Şuradan bir çıkayım ben. Muhtemelen şuradaki yazı değişti değil mi? Aynen. beşin biri, beşin beşi, yedinin üçü, yedinin dokuzu. Tamam hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Hemen. Hemen bakalım. beşin biri. beşin biri dokuz. beşin beşi iki. dokuza sekiz. dokuz iki dokuz sekiz. Hadi bakalım. Yok değil mi gelen? Gelen giden yok değil mi? dokuz iki sekiz. Oldu mu? Vallahi oldu. Aç kapıyı. Ver şu motoru da. Hadi ben gidiyorum moruk. Neredeydi? Aha burayı mı kazıyordum? Vallahi burayı kazdım. Hadi bakalım arrivederci, görüşürüz. Görüşürüz dedeciğim. Yapıştır. Yapıştır. Nide manuel mi? Oğlum ben mal mıyım işte? Motoru takacağım, çırpacağım kürekleri. Bir de bunun için şeye mi ihtiyacım var? Kitap gibi bir şey lazımmış bunun için. Ulan ben de kaçacağım sanıyorum. Lan Bober kurva. Bober. Al Bober, bunu yersin. Hay Allah kahretsin. Manueli ben nereden bulacağım ya? Bayağı da sevinmiştim biliyor musunuz mu kaçtım diye. Tuvalet var burada. Tuvaletin içinde bir şey var mı? Yok. Şurayı kazıyım bir de. Buradan ne çıkacak? Babaanne! Babaanne özür dilerim babaanne dur. Ah, ah dede. Dede dur dede. Oğlum nereden gördünüz de geldiniz hepiniz? Hayır dede. Ay ananı. Ya of. Tam bitiriyordum lan oyunu. Tamam babaanne çekiyorum bunları. Babaanne kızma babaanne. Kızma çekiyorum. Çekiyorum çekiyorum. Kesinlikle çekiyorum. Ya nerededir şimdi bunun acaba kullanım kılavuzu ya? Nerededir? Burada mıdır? Kesin şunun içindedir değil mi? Kesin bu odada. Ben de bulamayacağım onu. Kırmızı kablom da var halbuki. Buraya ampul gerekiyor. Dedemle kuzenin satranç oynadığı yere gideyim en iyisi. Buralarda var mı bir şey? Hiçbir şey yok. Şuraya bakayım. Burada bir şey var mı? Kuzenin telefonu var. Aha! Oğlum arabanın anahtarını buldum. Belki arabayla kaçılıyordur. Dur bakayım dedemler buradayken. Dedemler buradayken babaannem yemek yaparken. Kaç babacım. Aha araba hadi. Babaanne geliyor mu? Babaanne gelme babaanne. <laughs> Babaanne buraya çıkamazsın herhalde. Babaanne mal oldun lan. Ha ne oldu lan? Aa, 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 ne oldu? Ne oldu? Geliyorsun gelmiyorsun. Şimdi geliyorsun şimdi gelmiyorsun. Şimdi geliyorsun şimdi gelmiyorsun. Ne oldu lan? Lan arabanın anahtarı nereye gitti? Arabaya binecektim ben. Aha. Şunları da alayım hemen. Aldım. Babaanne geliyor mu? Babaanne inşallah gelmiyorsundur. Babaanne? Babaanne.
Babaanne solucan var bak, vallahi ağzına burnuna sürterim babaanne. Şu tavuk al lan şunu. Solucan verdim sana. Ha kırmızı kablo buldum. Oğlum ne yapacağım ben bu bütün kabloları ya? Önce benim şu dedemden ampul almam lazım. Önce bir onu alayım. Şu banyoyu da bir açayım şöyle. Tamam mı? Şimdi şuradan şunu açalım. Bunu da açtım. Bunu da aldım. Dede neredesin? Dede ben buradayım. Gel buraya. Buradayım dede, gel dışarı. Bu ne böyle? Tavuk yemi mi bu? Ne bu? Gre Aynen tavuk yemi. Lan ne oldu? Elimdeki şey düştü. Ya dede çekil zaten her yer. Aa halat var. Vallahi kendimi asarım. Gelme. Gelme dede. Şu ampulü ver. Ampulü ver. Haydi ben kaçtım. Mavi kablo da oradaydı. Gördüm, onu da aklımda tutacağım şimdi. Bunu buraya koydum. Ne lazım? Mavi kablo. Tamam, mavi kabloyu bulacağım. Dedem geliyor mu? Geliyor. Burada bir şey var mı? Yok. Dedem, dede, dede geliyor mu? Gelmiyor. Dede ne yapıyorsun? Dede? Dede. Dede yanından geçebilir miyim? Dede yanından geçemez miyim ya? Allah kahretsin. Çok geçebilecekmişim gibiydi ya. Tamam dede kırıyorum dede. Dede kırıyorum. Kırıyorum dede git. Kırıyorum kırıyorum aynen kırıyorum. Git sen git. Tavuk gel lan buraya. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Dede geç içeri. Babaannem nerede? Yemek yapıyor. Dede oynayın siz. Ben şuradan mavi kablo nerede? Aha burada. Aldım mavi kabloyu da hadi. İn aşağı oğlum. Mavi kablo al. Al mavi kablo. Şimdi de sarı kablo mu lazım? Oğlum kaç tane kablo var bu evde? Neyse durun bulacağım. Bulacağım bulacağım bulacağım. Hadi bu oyunları daha önce hiç bitiremedim. Bu bir ilk olacak benim için de. Dedeciğim gelme. Gelme dedeciğim. Bu küreği vallahi kendime sokarım dede gelirsen. Dede nereden çıktın sen ya? Gelme ya dede, gelme ya. Dede geliyor mu? Dede gelme bak, banyoya sıkıştırdın beni. Gelmiyorsun iyi bari, gelme. Gelme. Gelme vallahi ben gelirim. Bak dede çalışıyorum, görüyor musun? Çok güzel çalışıyorum. Şu arabaya benzin koysam olur mu ya? Yok içi boşmuş ki bunun. Şuradan doldurayım. Dolduramıyorum da. Hay Allah kahretsin ya böyle evi. Böyle yolu yurdu. Neyse şunu açayım bari. Burada ne var? Var benim tornavidam. Açayım ben bunu. Açıl abi. Açılmıyor. Ay Allah'ım. Ay Allah kahretsin. Babaannem yakaladı. Şimdi de diyor ki sen diyor yerleri diyor yıkayacaksın diyor. Ay Allah'ım. Babaannem seni yakaladı ve yerleri yıkattı. Gene başaramadım. Ah. Beceriksiz bir adam. Başaramıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu becerebileceğimi sanmıyorum. O yüzden şu Allah aşkına yorumlara yazın ne yapacağımı. Na, ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Neyi bulacağım? Bunların hepsini yapmam mı gerekiyor? Ben olsam şu nehirde yüzer kaçardım. Ne yapmam gerektiğini yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde artık belki kaçarım. Bunun devamının gelmesini ister misiniz? Yazmayı unutmayın. Ben o zamana kadar kendimi bu tuvalete kilitliyorum abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.